Adamı at da şu tane arkamızdan geçsin.
Yola böyle gidelim.
Durun ya.
Bu arabası arkamızdan geçsin.
Ya.
Araba geliyor lan.
Evet. Burası bizim köyümüz.
Çek bizim evi. Verici yok. Verici de tepeden boydan geçiyor.
Yeter.
Bura Turkcell Avea Recisi.
Bir de şeyi çek bakalım şunu. Akova şeyini çek.
Su depomuz da var orada.
Evet, yanındaki su depomuz Hamdi eniştemin evi.
Oğlum şu şeyi çeksene tabelayı.
Evet.
Tamam.
Yavaş. Yavaş.
Evet, şu anda Akova köyü yarmasındayız.
Yakınlaştır.
Şu anda burası Akova köyü tabelası.
Yakınlaştır mı?
Evet.
Durağımızı da çek.
Durağımızı çekiyoruz. Durağımızı çekiyoruz şu anda. Bura bizim çok sevdiğimiz dağlarımız. Bura durağımız. Evet. Evet, burası durağımız. Hemen yan tarafı zaten asfalt.
Mığ çek.
Mıdıyı çek.
Karşı köyler Mığdı. Karşı köy Mığdı. Evet.
Haliskil'in evi.
Evet.